Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün sizlerle beraber Craftrise Skywars oynuyoruz. Uzun zaman sonra Craftrise Skywars'a girdim ve sizlerle beraber Skywars videosu çekiyorum. Birazcık daha sohbet edelim tarzında bir video yapmak istiyorum. Örneğin kanalımın ismini değiştirdim. Nasıl olmuş yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Fakat videoya geçmeden önce arkadaşlar kendim shader pack kurdum. Yine videonun güzel gözükmesi için bir takım şeyler yaptım. Bunun için arkadaşlar abone olup like atarsanız, emeğime destek verirseniz çok sevinirim. Ve nasıl gözüktüğünü de yorumlarda belirtebilirsiniz. Herkesin yorumunu okuyorum ve kalp bırakıyorum. Şimdi bugünkü videomuzun konusu tlauncher virüslü mü, kullanmalı mıyız, bırakmalı mıyız, ne yapmalıyız? Onun hakkında olacak. Kendimi dara düşürmek istemedim. Bu adam beni aşağıda sıkıştırıp kesmek istiyor. Ne yapmalıyız, nasıl bir tutum izlemeliyiz? Onun hakkında konuşacağım arkadaşlar. Birazcık ama güvenli bir yere gitmek istiyorum. İkinci partlara doğru biraz daha saldırgan bir oyun sergileriz. Şimdi T-Launcher'ın ben arkadaşlar YuukRP'nin videosuna göre ben virüslü olduğunu düşünüyorum. T-Launcher'ın önceden de zaten çok fazla şikayetçisi vardı. Tlauncher yüzünden premium hesabım çalındı diyenler vardı. Tlauncher yüzünden bilgisayarım çöktü diyenler vardı. Ne kadar T-Launcher'a bağlı, T-Launcher'a bağlı çok fazla bilmesek de yine de bu tarz söylemler her zaman bulunuyordu arkadaşlar. Bu yüzden de birazcık bu konudan bahsetmek istedim. Doğru mudur? Ben doğru olduğu taraftarındayım. Ben doğru olduğunun taraftarıyım arkadaşlar. Muhtemelen virüslüdür. T-Launcher'da bu konu hakkında zaten kendisi bir video tarzı, fotoğraf tarzı, afiş tarzı bir şey paylaştı. T-Launcher'da virüs yok, istediğiniz gibi gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Başkalarına aldanmayın tarzından bir şey paylaştı. Kendi web sitesinde T-Launcher'da virüs yok tarzında bir sloganla paylaştı bunu da. Fakat tabii ki de Tlauncher ortaya çıkıp da benim launcher'ımda virüs var, benim launcher'ımı kullanmayın, İşte virüs var, bilgisayarında virüs sokuyoruz diyemez. Hem hukuki yönden diyemez hem de insanların tepkisini çekmemek için diyemez. O yüzden arkadaşlar tabii ki de markayı savunma stratejisine gireceklerdi. Ve zaten girdiler de, tahmin ettiğimiz gibi oldu da. Şimdi benim tavsiyem sizlere nedir? Şu anlık tlauncher kullanıyorum, sıkıntı çıkartmadı, bugüne kadar bir şey olmadı, bugünden sonra da bir şey olmaz mantığında olanlar var. Bu da çok yanlış çünkü zarar neresinden dönerseniz kârdır. Şimdi benim gördüğüm kadarıyla, duyduğum kadarıyla daha doğrusu tlauncher kodların içinde, kaynak kodların içinde size antivirüsünü devre dışı bırakan bir takım kodlar içeriyor. Bu kodlar yüzünden antivirüsünü devre dışı kalıyor ve bilgisayarınız virüslere, zararlı yazılımlara açık hale gelmiş oluyor. Hemen ikinci parta geçelim, oradan devam edelim. İkinci parta geçtik arkadaşlar. Konuma devam edeyim. Dediğim gibi antivirüs kapattığı için, antivirüsünüzü çöktürdüğü için bir bug sayesinde bilgisayarınız zararlı yazılımlara açık hale gelmiş oluyor. Bu yüzden de ileride tlauncher kendi yaptığı bir güncellemeyle bilgisayarında çok daha büyük sonuçlar olacak virüsler, keylogger, harita, izleyici ve benzeri şeyler sokabilir.
Bunlar da size ileride çok fazla başında artan şeyler olur. Çünkü diyelim ki bilgisayarınızda tlauncher yüzünden keylogger girerse bir sürü hesaplarınız artık banka hesabınız, TC kimlik no'nuz, e-devlet hesabınız ve benzeri şeyler çalınabilir. Çünkü tlauncher kendisi bir çakma Minecraft, crackli Minecraft. Yani orijinal olmadığı için de zaten çok fazla güvenilir bir kendisi client değildi. Bu yüzden başınız çok fazla ağrıyabilir. Benim tavsiyem bu konu hakkında bir an önce T-Launcher'ı bırakmanız, bilgileriniz, hesaplarınız, banka hesaplarınız ve benzeri şeyleriniz çalınmadan, bilgisayarınızın performansı düşürülmeden önce T-Launcher'ı bırakıp da farklı klientlere yönelmeniz. Örneğin ben eski bilgisayarım çok kötü olmasına rağmen ben Lunar Client kullanıyordum. Lunar Client gerçekten çok güzeldi mesela benim için. Çünkü hem en yüksek FPS veren klientlerden bir tanesiydi. Hem arkadaşlar çok orijinal bir client olduğu için, orijinal Minecraft'ta bir client olduğu için daha güvenilir bir clientti. Selamünaleyküm kardeşim. Benim için yeriniz var mı ya? Orijinal Minecraft client olduğu için daha güvenilir ve adı duyulmuş bir clientti. Onun dışında ne vardı? Badlion Client vardı. Aynı şekilde Badlion Client'in dışında Hypixel Client var. Bu tarz clientlere yönelmeniz sizin için çok daha güzel olur. Tlauncher çok cazip bir client. Kendi skinlerinizi koyabiliyorsunuz. İstediğiniz zaman texture pack indirip istediğiniz zaman modlar indirebiliyorsunuz. Bu yönden çok cazip bir client fakat bundan vazgeçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Hiçbir şey sizin güvenliğinizden şu anlık daha önemli olamaz. Birkaç dış görünüş sizin güvenliğinizden daha önemli olamaz. Benim bilgisayarımda var mı? Şu anda tlauncher var. Ben ne kadar söylesem de benim bilgisayarımda tlauncher var. Ama imam osurursa cemaat sıçarmış mantığıyla değil de daha kendiniz için olan mantığıyla bakmanız gerektiği için arkadaşlar tlauncher kullanmaktan vazgeçmelisiniz. Şunu ortasına atalım. Tlauncher kullanmaktan vazgeçmelisiniz. Daha güvenli olan yazılımlara yönelmeniz sizin için daha güzel olur arkadaşlar. Şimdi şunu da bir keselim. Şimdi olta var mı diye sorunca birazcık odaklandım. O yüzden arkadaşlar sizin kendi güvenliğinizi düşünmeniz sizin için çok güzel olur arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Zaten arkadaşlar çok fazla tekrarlamama artık gerek yoktur diye düşünüyorum. Çünkü zaten kendi içinde olan, videoyu beğenmiş olan birisi abone olur, like atar veya videoda aklında bir şey takılan birisi de yorumlarda belirtir veya hoşuna giderse yorumlarda belirtir. O yüzden çok fazla takılmak istemiyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.